Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi pazarlar, iyi hafta sonları diliyorum. Şimdi bir türlü yani böyle gidemeyen bir arkadaş vardı Smart. İsteyeni de bayağı bol. Şimdi bu hisseye bir bakalım tekrardan. Hatta her şeyi kaldıralım. Baştan bakalım. Şimdi haftalık grafikte şöyle bir bakalım. Smart da yeni bir hisse arkadaşlar. 2019'da halka arzı yapılmış. Şimdi şöyle. Öncelikle kısada bakın böyle bir trendimiz var. Burası Ağustos'tan gelen trendi bu arkadaşın. Fibo'muzu şöyle getirelim. Mart'tan bakın burada Nisan'a doğru gördünüz mü? Fibo'muzu şöyle taşımış olalım, getirmiş olalım. Yani hisse için aslında yapılabilecek pek çok yorum var yani. Şöyle bakın. Tam burada aslında görünmüş olsa mesela çok daha uygun bir şekilde şurada girilirmişti arkadaşlar. 7.70'ten bakın o cinnet geçirdiği bir alan vardı ya bunun. %30-35 civarında. Aslında gözden kaçmış bir durummuş. Şu an haftalıkta bakıyoruz. Hem değişik bir perspektif olduğu için bugün biraz daha böyle haftalıklara da yer vereyim diyorum. Twitter'dan da bir iki tane öyle SS paylaştım. Grafik enteresan gördüğüm. Mesela bu proje tadında diye eklediğimiz adını siz getirin. Alako gayrimenkul içinde mesela aynı şekilde haftalığında da hatta ona komple yorum yaptık yani aylıktan bir <laughs> saate kadar. Şimdi burada Smartiks için söyleyeceğimiz şey bir defa bu hisse bir yazılım şirketi arkadaşlar. Ya böyle pandemiden aslında en az etkilenen şirketlerden biriydi. Sektör olarak öyle söyleyeyim. Ama tabii ki düşüş öyle olmuyor. 12'den 4'e kadar, tabii 3'te 1 kıymetine kadar düşmüş. Şimdi hissemiz için şöyle biraz çizgi arayalım. Bir şey görebiliyor muyuz? Şöyle olsa böyle olsa diye. Buradan pek bir şey çıkmaz. Buradan tarihindeki en yüksek yerinden olan bir sıkışma vardı bakın. Oradaki o cinneti hemen açıklayalım burada. Şimdi bakın buradan gelen düşenimiz varmış Smartiks için. Ta ocağından, geçen yıl bu zamandan başlayan neredeyse tam 27 Ocak 2020'den.
En yüksek yeri orasıymış. Hissemiz düşmeye başlamış orada. Verdiği tepki yükselişleriyle hepsiyle beraber bakın haftalık grafikteyiz. Buradaki kandırıkçılığı görmüşsünüzdür. Bir defa burada şu doji'yi gördüyseniz zaten dojilerin genellikle <clears throat> böyle yukarıya doğru giderken bunu görürseniz korkmanız gerekecek bir mumdur. Aynı şekilde aşağı giderken de bunu görürseniz ha o zaman da acaba dönüş mü oluyor diye düşünürsünüz. Bakın şurada var mesela. Buradaki doji'yi gördünüz. Buradaki bunu da gördükten sonra zaten hisse roket. Buradaki kırılım tam gerçekleşince. Şurada kandırıkçılık var. Ama bundan biraz da korkmak lazımmıştı zaten. Niye diyeceksiniz? Bakın burada Fibo direnci var. Görüyor musunuz? Tam 8.90. Şu anda da hala 8.90, 8.90 diye bahsettiğimiz şey aslında buradaki direnci arkadaşın. Onun üzerine hem kırıp düşeni hem de Fibo'yu kırarak ikisini birden kırmak zor tabii ki. Oradan satış yemiş. Bakın çok daha güvenli bir alana gelmiş. Aslında ideal fırsat noktalarıdır bunlar. Şurada görmüş olsam mesela kesinlikle bunun keyfini beklerdim ben. Çünkü çok güzel bir marj yakalamış zaten. Ve bakın güvenli bölgeye çekilmiş hisse. Burada hem bir trend oluşumu olmuş. Aşağıdan bakın görüyorsunuz şöyle. Ve 618 Fibo desteğiyle de beraber arkadaş güvenli güvenli sıkışmayı sonuna kadar getirmiş neredeyse. Bir vurmuş roketi. Hadi bakayım. Şimdi günlükte böyleyiz. Pardon, haftalıkta böyleyiz. Günlüğe bir geçelim. Bakın bazen işte yetmiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz şurayı? Bu bir de tam şeye mi denk gelmiş? Oo, bu Ekim'deki düzeltmeye. Biliyorsunuz bir beklenen faiz kararı herhalde bu aralıktaydı ya, yanlış hatırlamıyorsam. Bir faiz kararı bekleniyordu artı yönlü verilmesi diye. Bizimkiler inat edip hayır vermedik deyince 200 baz puan arttırmadık diye çok kısa bir zaman içerisinde borsamız hem bayağı bir geriye geldi hem de dövizde %10'luk artış olmuştu. 7.80'de dolar hatırlıyorum, 8.5'a çıktı. Rekorunu kırıp. Öyle bir hal olmuştu. <laughs> Çok sakat zamanlardı. Yani hisse belki de aslında burada kırılım yapabilirmiş. Tam ara noktada ve sabırlı sabırlı gidiyormuştu. Tabii endeks tokadı yiyince aşağı doğru çekilmiş. Bu güzel bir örnektir arkadaşlar. Mesela endeksin şu anda dalgalı olduğu zamanlardayız. Bu endeks videosunu izlemediyseniz açın bakın, orada bahsediyorum detaylıca. Dün atmıştım. Bir endeks çekilmesinde neler olabilir? Yani teknik ne kadar bozulabilir noktasında. Bu güzel bir örnek. Yani Mart'taki gibi topyekün bir çöküş değil tabii ki ama burada da kapsamlı bir geri gelme olmuştu. Ya ne olmuş? Hisse buradaki Fibosuna tutunmuş kısaca aslında.
Oraya gidemeyince bir alta gelmiş. Çok olası bir durum. Ondan sonra sıkışmış burada bol bol. Bakın buraya hazırlık aşaması diyordum hatırlarsanız. Ondan sonra birinci deneme olmadı. Aşağı hop roket. Roketin tam miktarına bakalım ya. Roketin tam miktarı %40'mış arkadaşlar. Hey maşallah. Şimdi oradan beri de düşüyoruz ama. Nasıl olacak bu iş? Şöyle çizelim. Bakın sıkışmamız bu. Alttan gelen bir trend var. Arasak daha kısasında buluruz aslında ama şu an için epey bir bozulduğundan ortalık. Biz böyle takip edebiliriz. Bu trendimiz Ağustos'tan geliyor arkadaşlar. Bakın destek noktası 7.70 civarı. Direnç noktası şu anda tam yarın itibariyle aslında Fibo ile beraber. Yani biraz kırması yine zor olan bir alana girmiş bulunuyor hissemiz. Çünkü hem Fibo direnci kapanıyor şu anda. Bir de üzerine trend kapatıyor o aralığı. İkisi bir olunca biliyorsunuz ki kırmak kolay olmuyor. Burada bir deneme var. Bu CEO'sunun çıkıp konuşma yaptığı gün galiba bu. Bir gün denedi öyle bir şey de herhalde o gün diye hatırlıyorum. Şimdi hisse hala düşüyor görünüyor. Düşeni kırmış değil. Burada da gördüğümüz gibi. Hatta bu bize güzel bir fikir verdi yani. Ne diyorduk? Ya 8.90 rakamı bizim için önemliydi. Ya bunun üzerine atsın artık ki yeri yurdu belli olsun. Ne yapacağını öngörebilelim diyorduk. Buradaki Fibo direncine. Yani hisse de itinayla onu kıramıyor zaten. Bir de endeks alınca vurdu aşağı kendini. Şimdi ne bekleriz? Endeks yine olumsuz yapsa açıkçası biz bu hisseden göreceğimiz yüksek ihtimalle şu olacaktır. Bu buradan böyle kendini biraz daha bırakır. Bakın asıl tutunma burada olur. Şuraya doğru fitillerle böyle ufak ufak fitillerle buradaki Fibo desteğine. Yani aslen 7.56 rakamı önemli. 7.56'nın altına inmezse kolay kolay bir şey olmaz bu Smart'ı ama teknik olarak çünkü kuvvetli bir desteği burası. Aynı şekilde buradan gelen trend de fena değil. O da güzel bir destek. Buraları kırmazsa büyük bir arıza yok. Yani 7.56'yı da kırarsa o zaman şu desteğe kadar çekilmek isteyebilir. O zaman arıza olur biraz. <laughs> Aralık çok geniş çünkü. Şu anda benim bundan beklentim eğer hızlı bir şekilde bu ikisini birden kıramazsa, ikisini de kırarsa zaten çok enteresan bir iş yapmış olur. Bana sorarsanız. Hem 8.90 hem buradaki düşeni. O düşen niye öyle?
Havaya bakıyor. <laughs> Şöyle hemen ayarlayalım onu. Evet. Bu sıkışmanın sonu Mart'ın başı olarak görünüyor şu anda. Ama oraya kadar kalır mı bu iş bilmiyorum. Ama şu anda endeksin kötü açması senaryosunda bir aşağı yönlü zaten hareket var. Bunun devam etmesi olası. Ama bu trendi kırmadıkça korkmamız gereken büyük bir şey yok. Aslında fırsat niteliği bile taşıyabilecek yerler. Ya da buradaki dediğim gibi buraya mesela kalın mum bırakıp şuraya fitiller atabilir düzenli. Hissemizin brütte olduğunu da söylemekte fayda var. Yani Smart'ı ben takip ediyorum. Gözüm üzerinde açıkçası ama dediğim gibi arkadaşlar şu andaki görüntüsü şahane mi görünüyor derseniz çok şahane görünmüyor derim yani. Aşağı yönlü bir sıkışma var şu anda bulunduğu yerden. O manada biraz arızası mevcut. Yani büyük bir düşen kırmış olmasına rağmen böyle geri geliyor hisse şu anda. Yani 8.90'ı çok uğraştı. 8.90'ı kıramazsa o zaman bir alt desteğine gelir. Bir alt destekten ya tepki alımı olur ya da daha aşağı gelir değil mi? Zaten beklenilen budur. Burada hem bir trend desteğimiz var. Trend desteğimiz de tek başına değil hatta. Bir de üzerine. Şöyle şunu yakına çekeyim. Daha şöyle falan yapsak çok ayıp olur mu? Sanki çok ayıp olmaz. Böyle çekeyim. Daha çok temas oldu. Daha güzeldir. Temas arıyoruz bu çizgileri çekerken. Onu da söylemiş olayım. Yine araya sıkıştıraraktan. Şu andaki görünümümüz bu arkadaşlar. Burada sıkışacak bu hisse. Böyle devam edecek. Yani bir yöne kırmadığı sürece aslında olumsuz bir şey yok. Yani 8.90 denedi, olmadı. O zaman bir alt desteğine çekilmek ister. Ya burada trendinden döner ya da Fibosuna doğru fitil bırakır eder. Zaten buradan şöyle bakacak olsak çok ciddi bir aralık yok. %3 falan. Sıkışmanın sonuna doğru olacak olsa o da taş çatlasın %4 yani. Biraz yukarıdan çektim. O yüzden bu trendi takip edebiliriz. Şu an için günlükte pazartesi, salı için geçerli olacak rakamımız 7.77 diye söyleyebilirim. Bu trendin tekabül ettiği yer olarak 7.77, 7.76 bu alan. Şöyle 4 saatliğe geri dönelim. Yani evet bir kafa kaldırma var ama dediğim gibi arkadaşlar şimdi buraya tekrar değer bir daha gider. Tekrar değer bir daha gider. Kıramazsa tabii ki. Kırarsa ne ala zaten. Kırarsa mis. Ama şu an dediğim gibi endeks beklentisi maalesef iyi değil. O videoda uzun uzun bahsettim neden iyi olmadığından. Bu beklenti çok iyi olmadığı için bir de dünya değişik değişik işlerle uğraşıyor şu anda. Bakın şurada bir aşağıda kalmış. GameStop muhabbeti var. İşte gümüş yürüdü gitti. Redditçiler resmen trend belirler hale geldi yani.
Elon Musk çıkıyor, bir tweet atıyor. Ha, ona alıştık da yani. Bitcoin uçuyor 5000 dolar falan. Değişik değişik şeyler görüyoruz yani her gün. Bunların ne alakası var borsayla diyebilirsiniz. Var arkadaşlar. <laughs> Yani hele o GameStop olayının bütün borsalardaki çekilmeyle ciddi anlamda bir şey var. Yani şöyle söyleyeyim size, Çin'in şu anda faiz arttırması falan bile aslında çok büyük bir olay. Artık altının ne yapacağı onsun. O da mesela. Yani hastalığın tekrar, pandeminin tekrar böyle bir canlanır gibi olması, bu mutasyondu vesaireydi falan. Borsalarda zaten güzel bir boğa vardı. Boğalar tıkanmaya başladı. Bu hareketler çekilme getirebilir yani. Bu gelişmelerle birlikte. Hepsi birbiriyle irintili, alakalı aslına bakarsak. Dediğim gibi Smart için burayı takip ediyoruz. 8.90 şu an için geçerli. Aynen koruyor geçerliliğini kuvvetli direnç olarak. Biraz daha buralarda böyle böyle ilerlersek o zaman buradaki trendleri de yazmaya başlarız. Şu an için tam oraya tekabül ediyor zaten. Bu 7.77 trendin pazartesi salı tekabül ettiği yer Smart için. 7.56'da kuvvetli bir desteğimiz arkadaşlar. Smartçılar için böyle söyleyeyim. Yani bu sıkışma kırılmadığı sürece buraya doğru devam eder. Devam ettikçe de yani şu buralar artık gündeme gelebilir yani. Trendi de böyle çizmiş olduk bakalım. Günlük de çizdik. Böyle dursun. Smartiks böyleydi arkadaşlar. Umarım merakınızı dindirmiştir yani biraz. Yani güzel bir hisse ama işte şu an biraz tıkandı diyelim. Kendi gitmek isterken endeksin vurması çok zamansız mı oldu desek. Hoş olmadı. Belki buraya kadar bakın bir şöyle şu noktaya kadar buraya çıkıp bir kulp yapmak isteyecekti. Ondan sonra ya ne güzel olurdu keşke öyle olsa. Bakın şöyle bir senaryo düşünün. Buraya doğru gelip buradan yediği satışta şöyle bir daha tam 8.90 temaslı kulp yapıp ya üçüncü kulpu yapıp ya da buradan kırılım gerçekleştirip mesela yukarıya doğru şöyle çıksaydı, oradan değseydi hop bir daha gitseydi. Ne güzel değil mi? <laughs> Böyle senaryo çizmek çok güzel ama işte maalesef böyle olmadı. Keşke öyle olsa. Yoksa nereler nereler görülüyor Smart için. Baksanıza. Ama şu an maalesef rafa kalkmış durumda bu durum. Şimdilik. Şimdilik bu rakamları takip edeceğiz. Belki bir gün diyelim. Böyleydi arkadaşlar Smart'ta. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.